Bugün sizlerle birlikte Türkiye'de ilk serisinin yeni bölümünü çekiyoruz. Ben de kaçıncı bölüm olduğunu hala hatırlamıyorum. Siz aşağı yorumlara yazarsınız. Burada Nestle'nin Lion Chocolate, yani aslan çikolatası denen bir go- gofret herhalde. Gofreti var. Üstünde New Taste, yeni tat yazıyor. Burada da iki tane paket yazıyor. Şimdi gelin açalım. Şimdi tadına bakıyorum. Dışı şöyle görünüyor. Arkası da şöyle. Ben Nestle'nin yapmış olduğu Lion Chocolate'ı çok beğendim. Aslan çikolatası gerçekten çok başarılı bir çikolata yapmışlar. Elinize sağlık Nestle. Ben buna on üzerinden on veriyorum. Bir sonraki Türkiye'de ilk serisinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Videoya like atmayı unutmayın mutlaka. Bir de abone olun kanalıma.